Bir zamanlar güzel bir kasabada küçük bir kız çocuğu olan Tuğba ve onun en yakın arkadaşı Kübra yaşarmış. Tuğba ve Kübra samimi birer arkadaş olmanın yanı sıra birlikte öğrenmeye ve büyümeye hevesliydiler. Bir gün Tuğba'nın babası onlara bir hikaye anlatmaya karar verdi. Hikaye şöyle başladı.
Bir zamanlar Bilge dedemiz köyümüzde yaşayan çocuklara değerli bilgiler öğreten biriydi. Bir gün Tuğba ve Kübra Bilge dedenin yanına gidip ondan yeni bir şeyler öğrenmeye karar verdiler. Bilge dede çocuklara bir bahçe yapmalarını ve ona özenle bakmalarını önerdi. Çünkü dedi, bahçe sabır, sevgi ve emekle büyür. Aynı zamanda hayatta da sabır, sevgi ve emekle büyür.
Tuğba ve Kübra hemen Bilge Dede'nin önerisini uygulamaya karar verdiler. Küçük bir bahçe kurarak tohumlar ektiler. Her gün birlikte suladılar, güneşlendirdiler ve beklediler. İlk başta hiçbir şey olmamış gibi görünse de zamanla tohumlar filizlenmeye başladı. Bilge Dede çocuklara, hayatta da bir şeyleri beklemek önemlidir. İstediğiniz bir hedefe ulaşmak için sabretmek gerekir. Aynı zamanda çevrenize sevgi ve iyi niyetle bakarsanız karşılığını alırsınız dedi. Bir gün küçük bahçelerinde güzel çiçekler açtığını gören Tuğba ve Kübra hem sevinçli hem de gururlu hissettiler. Bilge Dede, bakın sabrınızın ve sevginizin meyvesini gördünüz. Hayatta da bu değerlere sahip çıkarsanız güzel şeylerin olacağını unutmayın diye ekledi. Çocuklar Bilge Dede'nin öğrettikleriyle büyüdüler ve hayatları boyunca sabır, sevgi ve emekle dolu bir yaşam sürdüler. İlerleyen yıllarda bahçeleri gibi kalpleri de sevgiyle çiçek açtı.